Mustafa kardeşim burada e, birçok arkadaşı gibi birlikte çalıştığı ve birçok e, orada arama kurtarmaya emeği geçen, hepsine dualar ettik zaten hocamızın da sayesinde, Allah razı olsun. Mustafa'nın başka bir kurtarma operasyonunu daha göstereceğiz sizlere. Ondan sonra Mustafa ile konuşacağım bazı şeyler var.
Amca sesimi duyuyor musun? Kaç kişisiniz evde? İki. Tamam. Yanındaki kişi sağ mı? Haber alabiliyor musun? Tamam amca. Bu duvara yakın mısın? Sen bodrum katta mı yaşıyorsun? Bir yüksek girişte. Tamam. Yaş kaç amca? Amca adın ne? Şimdi bir üst katından gireceğiz oraya. Tamam, hangi hangi odadasın? Tamam Nebil amca. Burası Amerikan mutfaksa mutfak şurasıdır. Amca mutfaktayım diyor ama bir saniye. Bina böyle kaymış. Yani amcanın mutfağı buraya gelmiş. Bakın. Bina çapraz kaymış, görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar. Şuradan anlarsınız. Bina bir metre çapraz kaymış. Amcanın mutfağı buradan devam ediyorsa bu köşeye inmiş. Şu vaziyette. Tık. Anlatabildim mi? Evet. Mutfak burası. Mutfağın duvarının sonundan veya salonun duvarının sağından dikey ineceğiz aşağı.
Ya Mustafa e, olayı duyduğu an eşine diyor ki ben gideceğim. Bunu bir minicik anlat. Ondan sonra nasıl yola çıktın, Zeynep'le nasıl vedalaştın, kıza nasıl para bıraktın? Zeynep dedi ki, sen dedin ki o gün para bile, ya o gitti kafamdan dedin her şey.
Evet, yani onu düşünecek psikolojide değildim zaten. Bir şey yapmalıyım e, psikolojisi daha çok ağır basıyordu. E, Bir çağrı bekledim açıkçası. Yani bana deselerdi ki seferberliğin çıktı git, gidecektim yani. Bir oluşum bekledim.
Seferber olduk zaten.
Evet, e, velhasıl, velhasıl e, eve geldim.
Gidemeyenler de buradan.
Zeynep dedim ben e, çağrıldım gidiyorum. Hatta orada e, gönlünü sonradan aldım. E, beni AFAD çağırdı dedim. Yalan söyledim ona.
Hmm.
Ay.
Ben bireysel gittim.
Evet.
Doğru da söylese çok çok bir şey önemi yok yani. Sonuç olarak oraya
Ee, en azından bir onu da
Ben, bence de anladım seni ben,
gitmesi gereken
onu da onu, onun
tanıdım Zeynep.
yerdi orası yani.
da onun da aklını endişede bırakmamak için e, bir güvence vermem lazımdı. Bir kurumla gidiyorum demek lazımdı.
Evet.
Çünkü bireysel maceralarım çoğunda yine böyle yara bere içinde geldiğim zamanlar oldu. Ben de zaten evet evet o benim e, diyetim diye düşünüyorum her zaman.
Ki gene öyle döndün.
Onu da gururla taşıyacağım o yarayı. Hiçbir zaman yani kopsa da sorun değildi. Öyle o zaten o ölümü göze alarak girdik. Yüzlerce, binlerce ton enkazın altına girdik.
Evet ya.
Ee, eve geldim. Dedim beni AFAD çağırdı dedim. Öyle bir şey yoktu <laughs> halbuki. Ben kendim bireysel gittim. Ee, duramadım.
Duramadın çünkü.
Bir el çantası hazırladım. Ee, kış ort- kış şartları hakim olduğu için e, içliktir, işte monttur, kazaktır aldım.
Evet, evet, evet.
Ee, hakkını helal et dedim. Helal, helalleştim.
Ne güzel bir laf.
Ee, Ve e, büyük oğlumla konuştum.
Tabii.
yedi yaşında. Geçen gün anlatmıştım. Oğlum dedim e, böyle böyle hani bir afet, doğal e, olay yaşandı. Oradaki insanlara yardıma ihtiyacı var. E, ben oraya yardıma gidiyorum. Ben yokken evin sorumluluğu sana ait. Anneni üzme, kardeşine sahip çık.
Hı. Güzel.
E,
Değil mi Yeşim?
Çok güzel.
diz çöktüm önünde böyle.
Çok güzel, doğru bir davranış.
Hani diz çöktüm ki onun da minnet, evet göz hizası, minnetini almam ve doğru frekansı.
Göz hizasında oldunuz.
Aynı zamanda çok bilinçli anne baba ikisi.
Evet.
Ee, zaten pedagoji eğitimi aldım ben Seda Hanım. Ee, üniversite son sınıfta.
Çok belli zaten.
Çünkü çünkü e, bulun okuduğumuz meslek lisesi e, yüksek bölümüydü. Ve hani olur da meslek lisesindeki o bölüme öğretmen olarak atanamazsak sınıf öğretmenliği yapabilelim diye Marmara Üniversitesi son iki sınıfında pedagoji eğitimi aldık. Sınıf öğretmenliğine geçiş yapabilelim diye. Onun hayatım boyunca çok faydasını gördüm. Çok çocuklarla iletişimim çok iyidir.
Çok.
Ee, O, o, oğlumla konuştum.
Maşallah.
Tamam baba dedi. Anlayış, anlayabileceği basitlikte anlatmaya çalıştım zaten. En önemlisi o. Kafasını karıştırmadan veya daha büyük bir dram oluşturmadan kafasına, babama ne olacak korkusunu yaşatmadan.
Net.
Evde çocuklarınıza e, böyle bir tatbikat yaptırıyor musunuz? Hazırlıyor musunuz? Mesela bütün e, psikiyatrlarımız ki sen pedagogluk eğitimi almışsın bugün söyledin.
Evet.
Psikologlarımız diyorlar ki çocukları anaokulundan başlatmak lazım.
Kesin.
Burası bir deprem ülkesi. Depremle nasıl Japonya böyle başa çıkmış? Çocuklar biliyorlar diyorlar, korkmuyorlar. Nasıl korunacaklar? Hiç böyle bir şey yaptınız mı çocuklarınız?
Şöyle yapıyoruz biz Seda Hanım. E, Toprak tam bunu anlayabileceği yaşta şu anda. Yani anaokulunda zaten e, eşim çalıştığı için e, büyük oğlum bir yaşından beri kreş ve anaokullarında.
Hı.
Gittiği anaokullarında da özellikle bu eğitimi verebilecek kaliteli e, kurumları aradık ve aldı.
Hı.
dört yaşındayken e, aldı bu eğitimi. Ama ben ondan ziyade Depreme hazırla- hazırlamak yerine deprem öncesi hazırlıkları öğretmeye çalışıyorum çocuğuma. Evimdeki eşyaları sabitlemeyi.
Lütfen bunları anlatır mısın?
Evet. Evin, evinizdeki eşyaları sabitleyin ve bunu nalburdaki o bir liralık, o elli kuruşluk ucuz dübellerle değil, gerçekten doğru ekipmanlarla evinizdeki eşyaları sabitleyin. Dolapsa dolap, makinaysa makina, ünite ise kitaplıksa ne olursa olsun sabitleyin. Biz eşya seçiminde mesela bir daha eşya seçimi çok önemli.
Bir de ne kadar az eşya o kadar.
Eşya seçimi çok önemli. Asortik böyle çok modern e, böyle ince hatlar olan eşyalar değil. Daha kült, daha sağlam, içi meşe olan bir koltuk aldım mesela. Olur da koltuk üstünde uyursam diye.
Allah Allah.
Yani toplum bilincinden ziyade kendi bilincimize göre yemek masam mesela.
İlk evlendiğimizde aldığımız koltuk bu. Yani e, evlenirken aldığımız. Ekstra değil. O şekilde
Evet.
Benim çok şık bir yemek masam yok ama on santim ayakları kütük olan masif ağaçtan yemek masam var.
seçtik.
Anlatabiliyor muyum?
Hmm.
Ee, veya gardırobum. İnce malzemeden değil de en kalınından aldım, en sağlamından.
Ve monte.
Ve onu da duvara sabitledim.
Hı.
Yaşam yani e, evet takdir ilahi ve deprem hatları üzerinde bir ülkede yaşıyoruz ama her şeyi Allah'a bırakmamakta, e, kulun da kendi önlemini alması da
Tedbir. Hocamız da söylüyor onu.
Tabii ki.
Tedbir.
şart. Bakın çok basit bir tabla, şu tarz bir tabla, eski kırk elli yıllık bir tabla e, bir amcamızın hayatını kurtardı. Koca bir katı tuttu.
Ya.
Allah Allah.
Koca bir katı tuttu. O kattaki her şey preslenmişti. O eski ağaç, masif ağaç masa amcaya bir yaşam koridoru oluşturmuştu.
Mustafa sen de katılacaksın. Özellikle kitaplar ve e, gazete kağıtları e, bu pres olduğu anda en çok hava biriktiren ve pres olmaması için dayanıklı tutan bir şey.
Evet.
O yüzden yataklarımızın altına da kitap koyun deniyor şimdi mesela.
Şimdi bazaların altını boş
Evet.
Evet.
bırakmayın. Kitap olmasa bile nevresim doldurun, kıyafet olsun ama bazaların altı boş olmasın.
Nevresim, yorgan, evet.
Kaç tane bazanın yanından öyle canlı çıkarttık. Yani yaşamsal faktörleri de sizin arttırabilmeniz mümkün.
Eskiden bize şey diyorlardı. Kapının e,
Hayır.
Tam
eşi.
Masa altı
tersi.
En,
mesela.
Evet, masa, masanın
Çok yanlış.
en, en, en son yer, en son yer kiriş ve kolon altı.
altına gir diyorlardı Zeynep, değil mi?
Yani bunları anlatamam. Ee, kiriş ve kolon altından neler çıktığını anlatamam size.
Şimdi diyorlar ki sakın.
Hayır. En güvenli sağlam eşyanın yanına çökeceksiniz. Hatta uzanabiliyorsanız uzanacaksınız. Cenin pozisyonu en doğrusudur ama cenin pozisyonunda sizin vücudunuzun yüksekliği de o pozisyona yetmeyecek bir eşyanın yanına saklanıyorsanız uzanacaksınız.
Evet.
Ama diyorum ya, bundan önce biz çocuklarımıza bunları öğretiyoruz. Eşyalar evde sabit olmalı. Üzerimize devrilmesin.
Bir güven duygusu.
Biz yaşarken devrilmesin. Bırakın depremi.
Tabii.
Yani iki tane iki kardeşler, çocuklar bunlar oynarken birinin kapağına asılıp da devirememesi lazım. Kendi yani depremden daha çok şu anda dünya üzerinde eşya devrilmesinden çocuk ölümü var.
Bu da var. Haklısın. O sivri avizelerin yatak odasında falan mesela.
Seda Hanım bakın, dünya üzerinde depremlerden daha çok eşya devrilerek ölen çocuk sayısı var. De- devrilen eşya yüzünden.
Ben hep ayna yaptırırdım. O, ay, korktum.
Ben her bütün eşyalarımı mesleğim de gereği, e, montaj işi yaptığım için mesleğim de gereği bütün eşyalarımı sabitledim evde.
Aynalardan. Evet.
Onun dışında dediğim gibi çok gösterişli böyle çok ince hatları olan eşyaların hepsinin böyle kağıt gibi ezildiğini gördük. Ama o eski ağaç koltuklar, e, güzel ağaç masalar veya demir yataklar, demir başlıklı yataklar, demir korkuluklar
Ş- e, e, bizim Japon e, deprem profesörü burada olduğunda burada mıydın sen?
yoktu.
Ha, dedi ki mesela ben ona camları sordum. Hani yatak odasındaki camlarımız, şimdi artık her şeyi düşünmeye, hesap etmeye başladık. Film çektirin dedi.
Evet, dağılmıyor çünkü. Lamine dediğimiz.
Buz olur, buzlaşır ama dağılmaz.
Şey yapıyor.
Evet.
Evet.
Sonuçta biraz da kenara doğru yapmamız lazım.
Evet, keskinliğini azaltıyor.
Çünkü içeriden dışarıdan geldiklerinde içeride en yakın durumda olup oradan kurtulmayı beklememiz gerekiyor.
Kendi imkanları ile çıkıp da sokaklarda o cam kırıklarından yaralanıp ilk yardım bekleyen insanlar çoktu.
Tabii.
Çoğuna tampon yaptık, elini kolunu sardık mesela ki e, en yakın ilk yardım ekibi gelene kadar kan kaybetmesin diye.
Tabii.
Kendi eşyalarından zarar görmüştü. Ve kesinlikle minimal yaşam, çok eşya değil az eşya önemli.
Az eşya.
Az eşya çünkü o evdeki koca koca eşyaların, devasa eşyaların kendisine hava boşluğu bırakmadığını gördük insanlara. Yani
Bir de birçok okulda artık eminim veriliyor, deprem tatbikatları yapılıyor.
Hı hı.
Toprağın gittiği okulda da yapıldı yakın bir zamanda deprem öncesinde.
velilerin onayıyla yapılıyor mesela. Buna onay vermeyen veliler var.
Bir de
Aa!
Tabii korkar çocuğum korkar diye ben de duydum, evet.
çocuğum korkar zihniyetiyle çok farklı yaklaşan veliler, ebeveynler var.
Evet. Bilinçlendirmezsen çocuk korkar.
Bir de bu depremden bu yana her akşam yatmadan önce toprağa mesela anlattım. Oğlum başımıza bunlar gelebilir, işte belli bir sınırlarla.
Tabii. En doğrusu.
Ben Kuzey bizim odamızda yatıyor. Küçük olduğu için onun odası ayrı.
Hı hı.
Hani gece olduğunda anneciğim hani duyabilirsin, yüksek bir sesle sana seslenebilirim. Mutlaka hani yanıma gel hızlı bir şekilde.
Hı hı.
Gelemiyorsan olduğun yerde bu şekilde kal veya odadaysan burada kal. Sürekli bu şekilde paylaşıyorum,
Bunları anlatmalı yani.
Çocuğumun yatağını kendi ellerimle yaptım.
anlatıyorum.
Masif ağaçtan kalın kalın kirişlerle ya kendisine yaşam alanı oluşturacak bir yatak yaptım.
Var, var şimdi böyle deprem yatakları falan var.
Ama bu daha çok kişinin bireysel gayretiyle de gelişiyor. Çocuklara okuldakilerin vermiş olduğu eğitimle beraber aile içindeki gösterdiğiniz yerlerin daha önemli olduğunu nacizane ben de düşünüyorum.
Tabii ki etkileşimi daha yüksek oluyor. Mesela daha önemlisi var. Çok daha önemli bir faktör. Ya her odanıza bir avuç ceviz, zeytin, hurma ve bir pet şişe muhakkak içseniz de kullanmasanız da su bırakın.
Mesela bizim evde
Biz
Yok, deprem çantası
Seda'nın
yıllardır öyleyiz. Eşimin yanında sürekli bir litrelik bir termos var.
yaptı artık herkes. Hemen hemen
Çocuğumuzun yanında sürekli bir litrelik bir su var. Kendi matarası var.
pet, pet su, evet.
Evet, yani matarası var. Hani dökülünce, yani yan düşse bile dökülmeyecek güvenlik kapağı olan mataraları bizim her odamızda vardır mesela.
Evet.
Yıllardır böyle. Çocuğumuz yokken ikimizin vardı. Büyük oğlumuzun yine var. Küçük oğlumuzun yine var. Su.
İşte bilinçlendirmek.
Duyduklarınızı uygulayın elinizden geldiğince. Çocuklarınızda da okullarda verilen o ve ya da verilecek eğitimleri reddetmeyin.
Bir şey daha söylemek istiyorum Seda Hanım.
Tabii ki Mustafa'cığım.
Ee, mesela deprem bölgesine çok fazla çadırlar gitti.
Hı.
Ama şu an ihtiyacı karşılamıyor. Neden? Kışlık değil, yazlık kamp çadırları. Oraya o çadırı yardım olarak verdiğimiz haliyle diyor ki bu ne? Ben bunu kurmayı bilmiyorum diyor. Hayatı boyunca kamp çadırı kurmamış ki.
Ya doğru, ben de kuramam.
Yani ama benim yedi yaşında yedi yaşında çocuğum çadır kurmayı biliyor.
Benim gibi bilmeyen bir sürü insan. Evet.
Güvenli olmayan bir alanda güvenli ateş yakmayı biliyor. Ormanda bile ormana ateş sıçratmadan ateş yakmayı biliyor. Bunlar kişisel tatbikler ve eğilimlerle öğretilecek şeyler.
Bir de Türkiye İzcilik Federasyonu var, Hasan Subaşı Başkanım.
Kesinlikle.
Onlar mesela belediyelerle, okullar üzerinde organize ettiği etkinlikler oluyor. Okuldan veliler genelde katılmalarına fırsat vermiyorlar anladığım kadarıyla. Ben çocuklarımı gönderdiğim için, evet.
Onay formu geliyor veliye, e, katılım az. Okulda altı yüz tane öğrenci var, yirmi tane çocukla tatbikat yapıyorlar.
Ya mesela benim kızlarım üçü de, Rümeysa da, Hayrunisa da, Mariye de depremde nerede ne yapacaklarını bilirler.
Maalesef.
Ya.
Deprem çantaları vardır. Yangın olursa ne olacağını biliyorlar. Yıldırımda ne olacağını biliyorlar. Ee, herhangi bir saldırı olursa ne olacağını biliyorlar. Savaş vesaire de olsa dahi hepsini biliyorlar.
Hiç bunların konuşulmadığı evler var hocam.
İşte bu örnek olarak söylememiz lazım.
Şimdi depremden e, kurtarılanlar oldu. Canlarımızı kaybettik. E, sonra tabii mal şeyine düştü insanlar, çok haklı olarak ne yapsın, ne kurtarsam yanıma kar diyen, onu da ayıplamamak lazım. Ne yapsın o anda? Bir de şöyle bir şey var ki bulunan paralar, altınlar, mesela bir, bir, bir torbada iki milyon dolar hemen teslim ettiler.
Çok buldum. Çok buldum.
Bir de enkazda beş yüz bin liralık altın bulundu ve sahibine teslim edildi. Önce onu izleyelim, sonra bir şey söyleyeceğim, çok önemli.
Üç günlük yoğun çalışmamızın ardından Sedat abimizin çocuklarının geleceği olan emanetini teslim ediyoruz. Allah bir daha böyle bir acı göstermesin.
Allah sizden, Allah da sizden razı olsun. Afyon İl, İl Özel İdare Müdürlüğü'ne çok teşekkür ederim. Minnettarım. Allah hepinizden razı olsun. Çok çok teşekkür ederim.
Üç günlük yoğun çalışmamızın ardından Sedat abimizin çocuklarının geleceği olan emanetini teslim ediyoruz. Allah bir daha böyle bir acı göstermesin.
Allah sizden, Allah da sizden razı olsun. Afyon İl, İl Özel İdare Müdürlüğü'ne çok teşekkür ederim. Minnettarım. Allah hepinizden razı olsun. Çok çok teşekkür ederim.
Bu tüm görüntüler için N T V Haber'e ve Star Haber'e teşekkür ediyoruz. Dün akşam izlediğim bir haberde de e, Giresun'dan ya da Trabzon'dan yardım gönderiyor. E, yardım hazırlanırken ayakkabının içine koymuş külçe altınları, görmüyor. Onu da gönderiyor. Bu sefer gidiyor deprem enkazlarında Ya da yardımların toplandığı yerlerde altınları.
Evet.
Böyle altınları da şöyle abuk subuk yerlere altınınızı, paranızı abuk subuk ayakkabının içine koyuyorsun. Onu da yatağın altına koyuyorsun. Çocuk da görmüyor, onu gönderiyor. Yani sen dedin ki çok oldu böyle şeyler. Çıktı mı karşına hiç?
Seda Hanım çok daha enteresan şeyler oldu. Yani yakınını çıkardık diye araba teklif eden oldu. Ee, başka bir enkaza, başka bir can kurtarmaya giderken beşinci katta param var çıkar şu kadarını sana veririm diyenler oldu.
Ah canım.
Ee, hatta bizzat Nebil amcayı çıkarttığımız binada, e, o binada beş, e, o bina sakinlerinden biri merdiven boşluğu komple çöktüğü için e, ve ve biz Nebil amcayı çıkartırken orada başka bir binada tanıdığı olan bir delikanlı bekliyordu ablamla bebeği yanı orada. O amcayı çıkarmamızı oraya koşturmamız için bekliyor. Hani sıra bekliyordu. Can kurtarma sırası. Düşünebiliyor musunuz?
Can sırası.
Bizi bulmuş. Yani orada müdahale eden bir ekip var, bulmuş. Abi ne olur ablamı da çıkarın diye orada bekliyordu. O, o esnada işte Nebil amcayı çıkarmak üzereyken çok az bir alan kalmıştı. Ulaşmıştık kendisine. Ee, bir hanımefendi geldi işte dedi şu binada da dedi benim beşinci katta param var. Çıkar şu kadarını sana vereyim dedi. Abla ne olursun dedim. Şunu amcayı çıkaralım biz orada bir kız kardeşimiz var.
İşte bir öyleleri var, bir böyleleri var.
Evet hocam.
Evet.
Onlar çok az. Bir elin parmakları kadar o kişiler.
Yani
O kadar çok haber gördüm ki ben de, belki onu alsam kim görecek? Kimin haber olacak?
dün geçtiğimiz gün bir röportajda söylemiştim Seda Hanım.
Belki dünyevi hayatını kurtaracak.
Teslim edenler için bir şey söylemen lazım.
Tabii. Teslim edenler, onlar belki alsalar, kimseye bir şey demeseler, belki dünyevi anlamda birçok işlerini çözecekler. Ama diyor ki,
Ya benim hayatımın geri kalanını kurtaracak diyor oradaki para. O da kendince haklı.
ama
Ama bir
Hayır hayır te- bulup da teslim edenleri söylüyor hocam.
ondan bahsediyorum. Bir de şu var.
Adnan hocam.
E, daha farklısı da var. O paraları çalmak için gelenler de vardı binlerce kişi.
Tabii.
Kesin, kesin, kesin.
Onu, onu zaten şu anda e, ayrı bir konu, ayrı bir branşta konuşmamız lazım onu. E, bahsettiğim mevzu şu. Bizim önceliğimiz o değil. Ablasının canını kurtarmak için bekleyen bir delikanlı var.
Dakikalarla savaşıyordunuz orada tabii.
Yani e, ve bu bahsettiğim zaman ilk gece. Bizim oraya vardığımız ilk gece. Nebil amca üçüncü, dördüncüye gideceğiz. Bebeğini de kurtaracağız, beşinci olacak. Biz böyle e, zamanla yarışıyoruz. Yani bir an önce çıkaralım. Hatta Nebil amca çıkarma boşluğu oluşunca ben diğer kızın doğru tespitini yapmak için o enkaza gidiyorum. Ne de olsa arkadaşlar ulaştı. Artık deliği genişletip amcayı çıkaracaklar diye. Bir, bir sonraki enkaza gideceğim. Beni durdurup diyor ki para teklif ediyor. Bundan benim hayatımı kurtaracak o para diyor. Geleceğimi sağlayacak. Ama o para üç gün sonra da alınabilir. iki gün sonra da alınabilir. Ama oradaki bir can birkaç saniyeyle, birkaç dakikayla e, yaşamını sonlandırabilir.
hiçbir şey alamaz.
Bunlarla da karşılaştık. Çok daha enteresan şeylerle karşılaştık. İki gün önce bir röportaj yaptığı bir yayın kuruluşu.
Bir tane teyzeye ulaştık. Alt katımızda. Çok zor bir yerde. üç dört tane iki kiriş ve kolonun patladığı yerde kalmış ama müthiş bir hava boşluğu var. Yani teyzeyi bekletebiliriz bile. Amcanın durumu daha ağır. Amca arka odada da daha büyük bir yerde sıkışmış. Yani daha büyük bir enkazın altında sıkışmış. Bina arka tarafa çökmüştü. Teyze dedim önce amcayı çıkaralım. Ona bir koridor açalım, hava ulaştıralım. Oğlum dedi ben buradan çıkamazsam dedi. İşte odanın filanca yerinde dedi bir param var. Umre için ayırdım dedi. Siz alın onu Umre'ye gidin dedi. Benim niyetime.
Ah canım ya.
Ah canım benim,
Yani
Evet.
canım benim.
bunları da gördük yani çok hani işin e, psikolojik, e, vicdani, ahlaki, teknik, e, can mücadelesinin dışında çok farklı şeyler de yaşadık yani.
Ya.
Hayatınızla ben bir tane fotoğraf var bu sabah hatta arkadaş.
Belki de dinlesen senin de hayatın kurtulacak yani.
Evet yani evet.
Büyük paralar döndü orada, neler çıktı ya.
Ya diyorum ya siz az önce anlat demiştiniz.
Değil mi? Niyeti biraz bozuk olsa Allah korusun yani.
Ben ben eşime cebimdeki son paramı verip yola çıktım. Kendim yola çıkarken harçlık bile
Evet.
Söz konusu bile olamaz yani.
almadım. Mesele o değildi ki zaten. Oraya gitme amacınızın dışına çıkarttınız.
Tabii ki. Tabii ki.
Size verilen bir arabayı hediye aldığınız zaman siz oraya e, can kurtarmak için değil de böyle yani başka misyonlar edinmek için, menfaat sağlamak için gitmiş olacaksınız. O zaman
Vicdanın rahatsa işte en büyük değer bu zaten.
benim benim vicdanım çok rahat o yüzden diyorum ya yani.
Çok rahat tabii.
Adnan Hocam, bir böyle bulup teslim eden var, bir de aman ya kimse görmedi diyen var.
Tövbe.
İşte biraz önce arz ettiğim de oydu. Bir elin parmaklarını gezmeyecek kadar genel çoğunluğu düşündüğümüz zaman olmaması gereken ama bir şekilde yozlaşmış, kimliğini, karakterini getirmiş az bir kesim var. Ama bir de orada hem canıyla uğraşıyor, hem başkasının canıyla uğraşıyor, hem de bulduklarının malını, mülkünü, geleceğini, belki çoluğunun çocuğunun istikbalini alıp onlara götürmeye çalışanlar var çoğunluğumuz. İşte bu milleti, bu milleti yapan en önemli erdem ve değer bu. Ne de olsa yitik maldır kardeşim, sahibi yok, bu saatten sonra da kim bulacak, belki de ölmüştür deyip alıp kullanıp kendine göre hüküm çıkaranlar da olabilirdi. Ama bakın kardeşimiz gidiyor veriyor. Bu millet ama sadece afet zamanı değil. Nice taksilerde de gördük. Nice belediye temizlik görevlisinde de gördük.
Tabii.
Bu vatandaşımızın, arkadaşımızın, kardeşimizin durup dururken kalkıp buradan oraya gitmesinin temel fıtratına Bahattin amcaların yerleştirmiş olduğu iman, mukaddesat, vatan, millet duyguları olmasa niye kalkıp gitsin?
Ya.
Bu sebepten dolayı Allah'a sonsuz şükürler olsun ki hala içimizde bütün kendi fırsat ve imkanlarını bırakıp bir kişiye daha can olmak için canından vazgeçecek insanlar var. Bu da bizler için büyük bir nimet.